Elazığ Sağlık Sen Şube Başkanı üyeleri sağlık çalışanlarına zam talebi için İl Sağlık Müdürlüğü önünde eylem yaptı.
Elazığ Sağlık Sen üyeleri geçtiğimiz günlerde hekimlere 2500 ila 5000 TL arasında zam yapılacağı konusu gündeme geldi. İl Sağlık Müdürlüğü önünde zam talebi ve yapılacak olan zammın tüm sağlık çalışanlarına adaletli bir dağılım yapılması için eylem yapıldı.
Ücrete adalet istiyoruz. Ücrete adalet istiyoruz.
Elazığ Sağlık Sen Şube Başkanı Selçuk Kılıç yalnız hekimlere değil tüm sağlık çalışanlarına yapılması gerektiğini söylerken zam üzerinden ayrımcılık yapılmasına karşıyız ifadelerini kullandı.
İlk tepkimiz hekimlere hak ediyor, elbette zam yapılacak. Peki ya geride kalan yüz binlerce sağlık çalışanının, onlara zam yok mu? Onlar hak etmiyor mu oldu? Kısa süre içerisinde maalesef geride kalan sağlık çalışanlarının ücretlerinde herhangi bir iyileştirme yapılmayacağını öğrendik. Sadece Sağlık Bakanlığı bünyesinde sağlık çalışanları değil, üniversite hastanesinde çalışan öğretim üyelerinin araştırma görevlerinin de zam kapsamı dışına tutulmuştur. Bir zam üzerinden ayrımcılık yapılmasına karşıyız.
Kılıç, meclisteki görüşmelerde sağlık çalışanlarının üvey evlat olmadığını gösteren kararlar bekliyoruz diye konuştu.
Burada siyasi iradeye sesleniyorum. Mecliste yüz binlerce sağlık çalışanının üvey evlat olmadığını gösteren kapsamlı ve adil bir zam kararı bekliyoruz. Tersi bir uygulama sağlık çalışanlarının meslekten soğutacağı gibi sağlık sistemini de ciddi ölçüde yaralar.
Sağlık çalışanları Türkiye genelinde tepkilerini göstermek amacıyla Perşembe günü de iş bırakma eylemine devam edeceklerini dile getirdi.
Saygıdeğer basın mensupları, Sağlık Sen olarak bu vehamete dur demek için bugün olduğu gibi Perşembe günü de iş bırakıyoruz. Sadece kendi ilimizde değil, tüm Türkiye'de şubelerimizin genel merkezimize iş bırakıyoruz. Tüm sağlık çalışanların bizlere destek olmasını davet ediyoruz.